Oğlum Erudite adamı götten siker, ananızı sikerim. Dağılın.
Babalardan para gelir babalardan, baka kaldın hayır ben sana bakmam. Sanki Van Damme damarıma para basacağım. Rapa pam pam yüz iki yüz rapa pam pam. Yapamaz dedikleri kopamaz dedikleri alamaz dediler, donuna kadar aldım. Seni kurtaran kendini kaptırır, ne bir kan kan kalır gerine bir D N A'n. Seni alamam senin kadar alttan, izliyorum seni şu andan katafalktan. Sesleniyorum sana ölü kadar alttan, basamaklar attırır o kadar pam. Pula pula gerek yok bu pusula kan kan, öldürürken yaparım Saturday dump. Seni arasa da bulamaz biri canım, ben benzemem başkalarına, bu nadir kan. Para para akar ağır ağır kasalardan, beyaz yaka ben bahsetme yasalardan. Dışı mütevazi ve senin gibi kancan, içim silah gibi gel gürültüme katlan. Kurut kurutan ben bir anda yaşartan, beş saniyede çık yaşadığın binadan. Vahşi arım suyum gelir familyamdan, soyun senin nereden bilmem oradan. Babalardan para gelir babalardan, baka kaldın hayır ben sana bakmam. Sanki Van Damme damarıma para basacağım. Rapa pam pam yüz iki yüz rapa pam pam. Yapamaz dedikleri kopamaz dedikleri alamaz dediler, donuna kadar aldım. Seni kurtaran kendini kaptırır, ne bir kan kan kalır gerine bir D N A. Yalan at kim ölür bu devirde yalandan, ama acil ayrıl o yalamandan. Beni eleştirirken sen telefondan, yeni yat çekiyorum suya dalamandan. Şansa bak emine kameranda, senin başarın alçak suda dalga. Benim rap kanserim
Para ve gözyaşında, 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 para ve gözyaşında. Lanetler üzerime doğru, dans etmem gerekiyor oğlum, fark etmem gerekiyor oğlum.
İki candan döndü kanka.
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem, benim için doğru karışır ışıklar.
Kanka Ejder'le Bertan'ın arasını bozamazsın.
Valla kanka ben-
Niye biliyor musun? Çünkü Ejder...
Yarrak bozamam kanka.
Ay şey, Bertan- Ya
Sen iyi izle, iki gün ver bana.
Her şeyin aynısı oğlum, bu da diğerlerinin aynısı oldu. Şeytanı harlayan ateş, ah ateş, o bebek yaşıyor aynalara hapis. Abartı beş tane ejderle her sabah kahvaltı. Hep papi hepiniz durumu çok yanlış anladı. Gerçekten hak ediyor oğlum. Sarhoşken çok kez kayboldum. Harbici şansa eser oldum. Sen günle ben savaşa boğuldum. Şey kalmadı elimde başka. Para ve gözyaşında, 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 para ve gözyaşında.